Herkesin bulunduğu zaman dilimine selamlar. A'dan Z'ye Arena serisinde Sona videosu ile karşınızdayım. Full A P Sona yapacağım arkadaşlar. Bu ikisini darladım. Ya oğlum ölüm döngüsü de gelmezsin ya. Abi hiç alasım yok ya. Evreka geldi.
Geldim.
Vallahi yapacak bir şey yok artık. Mecbur yine support kasacağız arkadaşlar. Az önce bir tane oynadım. Üçüncü olduk. Yanımda A D C vardı. Ama şimdi bu gelmişken de yani ölüm döngüsü alın almazsak ayıp ederiz ya. Vallahi ayıp ederiz. Ee, şöyle yapacağız.
Hadi bakalım.
Geçmiş. O bize vursun. İnşallah kör atarsa on beş milyar yıl sonra. <laughs>
Koşmalıyım.
İlginç.
İzci ruhu asla ölmez.
Yani keşke burada cana vururken bir tane de Q yeteneğini Vayne'e çıkarsaydı. Cana vurmasın demiyorum. Kesinlikle can fokus oynamalıydı canı azalmışken. Ama ee, ne bileyim ya, bir tane Q arada Vayne'e çıkartabilirdi. Sonuçta ben orada onu korumak için kıçımı yırttım. Ama canı sağ olsun, ne diyelim. Belki de denge uzmanı alıp A P oynamalıydı. Bütün zaraklarımızı da kullandık. Raven gidelim. Bol bol iyileştirme ve can yenileme şeyleri alacağız. Bu da ne işte? Helya, dinçleştirici, kefaret, Mikail, seher kılıcı. Bunların hepsi direkt olarak iyileştirme yapan şeyler. Helya'nın yankılarıyla başlayalım. Hasarımız evet.
Hücum!
Çabuk.
Bizi yuvaya taşıyacak bir melodi.
Bir cana sarı kısalım.
Çukur alev aldı.
İyi.
Tempo değişir, biz de değişiriz.
Koşmalıyım.
Yanındayım.
Vallahi mana bitti kuzen. Böyle son bir W.
Arkadaşlara yardım
En azından bir çıkardık diyelim.
Bir eleştirmen
Ama biz bunu kesebilecek miyiz? Çok zor. Of, son anda. Son anda ya. Son anda yani. Ay taşı kılıcı galiba burası. Hem bol bol yetenek atıyoruz. Bol bol ee, yakma mı ya? Ya çok fazla oto atak çıkarıyoruz. Aslında tık tık hani iki tane seri oto vurdurtur bir yetenekten sonra ama yakma da olabilir. Lan A P content yapsak. Ateş kılıcı alayım. Vallahi var ya A, şey A P, keşke A P oynasaydım.
Savaşın! Bir daha. Uyum içinde.
Tam üstüne bastın.
Notayı tut. İyi gidiyorsun.
Ama gayet iyi.
Uyumsuzluk.
B C şu yörünge lazerini ne güzel kullan.
Duyun beni.
Adam oradan kill çıkarttı.
Zafere gidecek seçimi yapmalısınız. Dikkatli seçin.
Eleştiri aramıyorum. Senfoni. Tempoyu arttıralım. Yeni bir yüz, daha fazla kan demek.
L Z alabilir miyiz acaba?
Dinlemekten asla çekinme.
Dövüşün!
Kırım zamanı oynamak da.
Devam et. Final. Muazzam! Düet.
Ve sonra kanka.
Kurt takımı bu turu kazandı.
Ben gold vermek istemedim onu.
Armoniyi yakala.
A F K'dan
Seçim aşaması. Vurgu burada. Sahneden inmemi istemez. Hadi bakalım. Kelleleri hazırlayın.
Sürpriz!
keşke bana da.
Hmm. Başlayın. Şu ana uygun aranjman hangisi?
Bu mantar da her şeye yakışıyor.
Ağıt.
Biraz yavaşlamaları gerek.
Sylas. Hiç değişmemiş. Ve cevabım hala hayır.
Bu postep mantarları ayrı bir patlıyor.
Yaz. Çal hadi. Ring daralıyor.
Kanka şuna bir tane vur la.
Kuvvetli.
Heh. Allah'a şükür be.
Zafere doğru bir adım daha.
Takım çalışması yine galip geliyor.
Hepsi imparatorluğumuzun. Tam vaktinde.
Canlı. Zarafetle.
Sin ve Jhin. Tehlike. Çocuk direkt tek atabilir ya. Menzili de var.
Başlıyor. Ritmi yakala.
Sana özel bir mantar hazırladım.
Evet. Of. O da öldük.
Bir dahaki sefere intikam alırsınız.
Yani gerçekten Lee Sin'de mücevherli eldiven ve kritikli adam sadece R'si ile altı yüz küsür vurdu. Q'suyla da dokuz K. Zaten üç bin canım var. bir K'da bu vurmuş. Kesinlikle onun o şeyini yememem gerekiyordu ama bu kadar hızlı öleceğimi de düşünmüyordum arkadaşlar. Tamam, o Q'yu dojlamam gerekiyordu ama ve lakin bu kadar hızlı da öldüreceklik böyle bir güç ne bileyim yani kanka.
Gözcü takımına
V V çarını kontrol edemiyor. Çok hızlı koşuyor.
Daha açık. Üst perde. Bu hayran biraz yaramaz. Seyirciler hazır. Onları üzmeyin. Dikkat! Adagio.
Ananı avradını. Onu nasıl tutamadık lan Rıza Baba?
Hissederek.
Arada ben bu elemanı kesiyorum ha. Vallahi adam adamı bir ve birde kestik lan. Oğlum bu çarın manası bitmese şu ay taşı kılıcı ile birlikte neler yapıyor öyle şampiyon. Az önce bir ve birde Jace'le kafa kafaya dövüşüp onu kestim. İlginç. Hangisine gitmek istersin Teemo? Dirilmeleri devre dışı bırakmamı. Dragold gitmek istiyor. Peki. Ona gidelim.
Seviyorum.
Ama bizim çocuğu seçti bir.
Talon gölgelerden izlemeye başladı. Bakalım kimi gözüne kestirecek.
B B Renek biraz tehlikeli arkadaş.
Ne güzel bir şarkı.
Bunu da buraya bırakayım.
Va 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 dayı.
Yanındayım. İyi gidiyorsun. Duygular, aşk, gerçek enstrümanlar bunlar.
Ee, Kardo, tam bizim zamanımız, gel.
Armoniyi yakala.
Hiçbir şey göremeyecekler. Bastığın yere dikkat.
Her şeyi duy ve hisset.
Vah!
Daha hızlı.
Kardeşim late game sona parçalıyor ha.
Yine mi
İyiymiş lan böyle bizim çar.
Kazandınız. Korkak
Nasıl bir şeyler olduk gibi. Ama şimdi bunlar gelip yine bize tek atacak değil mi?
Gromp takımı elendi.
Kanka
Bu şekilde hepimiz kazanıyoruz.
Morello. Kesinlikle lazım gibi ya. Bunlarda da can var. Bunlarda da tamam, ben Morello'yu da aldım. E, kefaret ve duruma göre Mikail, duruma göre Akansu.
Senfoni hiç bitmez. Silahlarınızı, pençelerinizi, dişlerinizi hazırlayın.
E, mesela Akansu yetenek hızı ve yetenek gücü verdiği için Teemo'nun işine yarar.
Geldim.
Ama
Vıy!
Müzik ilgi
yok, ananın nikahıymış Jhin yani.
Çal hadi.
Aman patlamasın.
Allegro.
Bu biraz yakacak.
Vur kanka.
Asla ölmez.
Bu kişi Şeyi tanımam mı gerekiyordu? Hayranım falan mı oluyor?
Ya stunlı adama niye vurmazsın be kardeşim Teemo?
Dövüşçüler birazdan dönecek.
Bir baba ne diyeyim yani. Burası gelmedi demek.
Yanlış nota. Daha açık.
Çocukta Kindred ultisi var.
Bazılarındaysa sadece bir kere.
Dikkate alınması gereken bir durum
Bu yüzden hep tetikte olur.
olduğunu düşünüyorum derken derken ne oldu hocam bana?
Yeniden
Kaybettiniz.
Ne?
Sona erdi.
Oğlum bak şey basamadım. Adamın üstüne gidip Allah Allah. Can yenilemeyi alayım da. Yani bu, bu mantıklı değil ha. Bak samimi söylüyorum, mantıklı değil. Bak Kur'an Evliya mantıklı değil. Adamın yani böyle bir tek atış şekli mi var kardeşim? Hareket edemedik anasını satayım. Ben orada normalde R tıklamıştım ama ölü yani Aphelios'un sadece flash ve auto atağını gördüm. Flash attı, auto atak bastı. Tamam öldük o. Yeter bu kadar o zaman, tamam.
Savaşın!
Bu mantar da her şeye yakışıyor.
Bir daha, bir daha. Her tebessümde, her gözyaşında ilham var. Üst perde.
Yaşa. Biraz yavaşlamaları gerek.
Hadi kanka, hadi kanka öl Sylas. Yok ananın nikahıymış yani. Yok ananın nikahıymış kardeşim, yok. Yok yani ananın nikahıymış. Ben bu Allah'ın belası Morello'yu boşuna almışım değil mi? Yani şu item orada e, şey için var, e, böyle süs ol- olsun diye ben ismini beğendiğim için aldım bu itemi. Aptal şampiyon ya. Yemin olsun var ya şu can yenileyen şampiyonların tamamından nefret ediyorum. Daha Sonayla Monayla uğraşmam. Birinci olabilirdik. Karşımda çok fazla Sona oynarken birinci oldu. Ama maalesef arkadaşlar e, prem yok. İşten gelmişim. Çok yorgunum. Çok uykusuzum. E, zaten Sona da çok basit bir şampiyon yani. Skill at. Üçüncü skillinde auto atak bas duruma göre. Yani yarın bir olayı mekaniği de yok. Ee, öyle. Bu Sona mevzusu da bu şekilde kapanmış oldu. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet. Bay bay.